Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Değerli arkadaşlar, bu sabah bu sahur vaktinde inşallah Nasr Suresi, İzâ câe Nasrullahi diye namazlarda da okumuş olduğumuz <clears throat> Nasr Suresini işleyeceğiz. Okuyalım bakalım Cenab-ı Rabbül Alemin bize bu mübarek surede neler buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike <clears throat> vestağfir innehu kâne tevvâba. Sadakallahu azim. Bu mübarek sure-i şerif <clears throat> arkadaşlar Mekke ve Medine, yani Mekke'de ve Medine'de inen ayet-i kerimeler sure-i şeriflerin arasında kabul edilir. Yani ikisinde de kabul edilebilir. Mekke surede denebilir. Medeni sure yani Medine'de inmiş de denebilir. Çünkü Sure-i Şerif Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine döneminde, Medine'de yaşadığı zaman dilimi içerisinde nazil olmuş ama mekan olarak, yer olarak Mekke'de, Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş bir sure olduğu için Mekke'de inmiş de denilebilir. Medine döneminde yaşandığı zamanda herhangi bir yerde de inmiş olsa inen surelere veya ayet-i kerimelere Medeni yani Medine'de inmiş de denebiliyor. O yüzden Medine dönemi hayatı içerisinde Efendimizin ama yer ve mekan olarak Mekke-i Mükerreme'de, Mina'da, veda haccında nazil olan bir bütün sure olarak nazil olan en önemli özelliği de arkadaşlar en son sure olması. Kur'an-ı Azimüşşan'ın içerisindeki ayet-i kerimelerde, sure-i şeriflerde <clears throat> bütün sure olarak, ayet olarak değil, bütün bir sure olarak en son nazil olan sure Nasr suresi, yani İzâ câe Nasrullahi diye okuduğumuz sure-i şerif oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mina'da, Mekke'de Mina'da veda haccı sırasındayken nazil olduğu görüşü kuvvetli. Mekke'nin fethinden 2 yıl önce nazil olduğunu söyleyenler de var ama kuvvetli görüş biraz önceki bahsettiğimiz şey. Ama kesin ve net olan şey nedir? Son sure-i şerif. Kur'an-ı Kerim'de en son indirilen, nazil olan, peygamberimize nazil olan sure-i şerif Nasr suresidir. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe geldiğinde, ne geldiğinde? Nasrullahi, Allah'ın yardımı geldiğinde. Yani ey Habibim, ey Resulüm, sana Allah'ın yardımı geldiği zaman, demek ki bu sure bir müjde suresi aynı zamanda. Yani Nasr demek yardım, Allah'ın yardımı, nusreti. Nasru minallahi ve fethun karib, hep duada ederiz fetihler için, zaferler için bu ayet-i kerimeyle. Allah'ın yardımının geleceğini müjdeleyen bir sure. Ne yardımı? Arkasından devam ediyor. Vel fetih. Ve fetih geldiği zaman. Fetih de Mekke'nin fethi arkadaşlar. Biliyorsunuz Mekke mükerremeden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicrete zorlandı. Çok büyük sıkıntılar yaşadı. İşte öldürmekle tehdit ettiler. Hatta kastettiler. Biliyorsunuz Hazreti Ebubekir Efendimiz Sıddık radıyallahu anh Efendimiz ile birlikte mağaraya sığınıyorlar. Ondan sonra oradan hicret ediyorlar Mekke'ye, Medine'ye. Mekke-i Mükerreme'den, o çok sevdiği vatanından, beldesinden ayrılmak zorunda kalıyor. Ve uzun yıllar tabii ki Mekke'ye gelmesi bile mümkün olmuyor. Mekke'yi fethetmek, oraya girmek, orayı tekrar almak, İslamiyet'i orada yaşamak, yaymak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük hedefi, arzusuydu tabii ki. İşte bu sure-i şerifte Mekke'nin fethedileceğine ve Allah'ın yardımının geleceğine bu sure-i şerif burada ayet-i kerimenin başında, yani ilk ayet-i kerimede belirtmiş oluyor Allah-u Teala. Ve ra'eyten nase <coughs> ve insanları gördüğün zaman yedhulûne giriyorlar. Yani girdikleri zaman, girdiklerini gördüğün zaman neye? Fi dinillahi, Allah'ın dinine. Öyle ki efvaca, fevç fevç, bölük bölük. Yani insanlar öyle bir hal olacak ki diyor Allah-u Teala bu ayet-i kerimelerin manasına baktığımız zaman grup grup, bölük bölük, böyle çok büyük kalabalıklar halinde Allah'ın dinine girecekler ve işte sen onu gördüğün zaman, Allah'ın dinine böyle girdiklerini gördüğün zaman diyor. Şimdi önceden bir kişi, iki kişi, işte birkaç kişi böyle İslam'a girenler oluyordu. Çok kalabalık gruplar halinde değildi. Ama Allah-u Teala buyuruyor ki artık insanlar gruplar halinde, kalabalık kalabalık bir şekilde böyle akın halinde İslam'a girecekler. Bunun müjdesini veriyor. O yüzden müjde suresi, Nasr suresi bu. Ve Allah'ın yardımı olacak. Büyük bir yardımdan bahsediyor. Ve fetih nasip olacak. Bu fetih işte Mekke'nin fethi olduğu söyleniyor ve öyledir de gerçekleşmiştir. Ve kansız bir şekilde, savaşsız bir şekilde bakın gerçekleşmiştir. Yani Mekke halkı Kendiliğinden teslim olmuş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiramına herhangi bir savaş, kan akıtma, şu bu çarpışma meydana gelmeden kolayca böyle hani deriz ya tereyağından kıl çeker gibi bu şekilde Mekke'nin fethi gerçekleşmiştir. İşte bu sure-i şerif onları daha gerçekleşmeden bir mucize olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildirmiş oluyor. Evet. Şimdi burada şu ilginç, Nasrullahi Allah'ın yardımı geldiği zaman diyor. Yani fetih de var arkasından tabii ki Mekke'nin fethi. Mekke fethedilecek de hani zafer kazanacaksın, zafer geldiği zaman demiyor. Çünkü zafer bir sonuçtur. Bir şeyin sonucudur. O sonuç da Allah'a aittir. Yani zafer Allah'tandır. Nasıl rızık Allah'tandır? Biz çalışırız. Allah rızkı verir. Rızık Allah'tandır. Çalışsak da rızık kazanamayabiliriz. Allah isterse verir. Aynı onun gibi. Zafer de bir sonuç ama Nasrullahi, nasr yardım. Yani zafer Allah'a ait. Kendi kendine kimse zafer falan kazanamaz Allah'ın yardımı olmadan. O yüzden yardım geldiği zaman diyor. Yardım gelecek yani. Allah'ın yardımı gelecek. Ondan sonra zafer nasip olacak. Ondan sonra Mekke fethedilecek. Ve başka başka şeyler, fetihler de tabii kastediliyor bunun içerisinde aslında. İnsanların İslam'a gelmesi, kalplerinin İslam'a açılması, bir sürü nimetler bunlar da tefsirciler tarafından, müfessirler tarafından ifade edilmiş. İşte bu yüzden bu sure-i şerif Nasr suresi, Yardım suresi diye de geçer, Fetih suresi diye de geçer. Biliyorsunuz bir Fetih suresi daha var ama bunun da bir ismi Fetih suresidir. Ve sahabe-i kiram bu ayet-i kerimeler nazil olduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeleri okuduğu zaman ashab-ı kiramına hepsi seviniyorlar. Tabii çok büyük müjdeler var. Bu müjdeleri duyunca seviniyorlar. Bir kişi hariç. O bir kişi hüzünleniyor. O da Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz. Hüzünleniyor ve diğer sahabe-i kiram şaşırıyorlar. Diyorlar ki ya Ebu Bekir, yani böyle bir müjdeler geldi ayet-i kerimelerde. Biz herkes seviniyoruz, hopluyoruz, zıplıyoruz, şükrediyoruz. Ama sen hüzünleniyorsun, üzülüyorsun. Nedir yani? Neden böyle? Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin cevabı, siz diyor bu sureyi dinlediğiniz zaman anladığınız şey evet bunlar doğru fakat bir incelik daha var. Bu surenin içerisinde gizli bir anlam daha var. Ben o yüzden hüzünleniyorum. Nedir ya Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh? O diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin artık bu dünyada işinin bittiği, peygamberlik vazifesinin tamamlandığı, çünkü fetih geliyor. İnsanlar artık akınlar halinde, gruplar halinde akın akın İslam'a giriyorlar. Artık görevini tamamladığı ve vazifesinin bitip ahirete irtihalinin geldiği manasında içeriyor. Ben onu anladım bu sureden diyor. O yüzden hüzünleniyorum. Ve gerçekten de öyle oluyor.
Bir rivayete göre 80 gün, bir rivayete göre de daha az bir zaman sonra Medine-i Münevvere'ye döndükten sonra, Mekke'nin fethinden sonra, veda hacı da aynı zamandadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal buyuruyorlar. Evet, fi dinillahi efa. İşte böyle olduğu zaman, yani Allah'ın yardımı geldiği zaman, fetih nasip olduğu zaman, insanlar akın akın İslam'a, Allah'ın dinine girdikleri zaman sen bunu gördüğünde ey Habibim ne yap? Fesebbih, o halde tesbih et. Neyi? Bihamdi Rabbike, Rabbini hamd ile tesbih et. Yani bol bol ona şükürde bulun. Hamd et Rabbinin verdiği bu <clears throat> sonsuz nimetlere. <clears throat> Pardon. <clears throat> Ve vestağfirhu, ve ona istiğfar et. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberler gibi günahsız, ismet sıfatlarına onlar mazharlar. Günahsızlar, bizim gibi günah işlemezler peygamberler. Ama vestağfirhu, istiğfar et buyuruyor Allah-u Teala. Ayet-i kerimede bakın. Tesbih et, hamd et, istiğfar et. Burada değişik manalar da var tabi ama bir tanesi şu mesela. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı şeyler, hepsini yapamıyoruz biz. Bazıları sadece ona münhasırdır. Ama birçok işlemler, hareketler, eylemler biz ümmetine örnek olması için. Birincisi bu başta. Yani biz görüp aynısını uygulamamız için. İkincisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın verdiği nimetlere en çok şükreden bir kul. Şükrediyor. Hamd etmesi bir şükür. İstiğfar etmesi bir şükür. Onu tesbih etmesi bir şükür. Hazreti Ayşe validemize de buyuruyorlar bir gün sabaha kadar ibadetle meşgul olunca ya Resulallah buyuruyor Hazreti Ayşe validemiz, sen günahsızsın, niye bu kadar ibadetle, tesbihle, zikirle meşgul oluyorsun dediğinde Efendimizin cevabı nedir? Ya Ayşe, ben Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı? Buyuruyor. Yani bunlar bir şükürdür. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli mertebe kat eden, sürekli manevi mertebesi yükselen bir insan olduğu için bir durduğu yerde bir müddet sonra daha ileri seviyeye geçtiğini görünce önceki haline hayıflanıyor. Bu sefer ben diyor burada olmamalıydım. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Günü gününe eşit olan ziyandadır diye de bir hadis-i şerif var. <clears throat> Yani hep daha iyiye, daha güzele, daha fazla, daha fazla, daha fazla Allah'a kulluk da onun tabii ki amacı. Dolayısıyla o yüzden Allah'a kulluğun bir üçüncü manada şu, incelik yani. Allah'a kulluğun, Allah'a yaklaşmanın yolu arkadaşlar nedir?
Demek ki bu ayetlerden anladığımıza göre başka da birçok örnekleri var, hadis-i şerifler var, başka ayet-i kerimeler var tabii ki. Tesbih etmek, Allah'ı ona hamd etmek, bol bol hamd etmek ve istiğfara devam etmek. Estağfirullah el-azim, estağfirullah el-azim bu dil ile. Bir de bunun hal ile olanı var tabii ki. Dilimizle söyleriz ama halimizde herhangi bir değişiklik yoksa, günahlarımızdan bir sakınma, onlardan bir vazgeçme, iyiye yönelme yoksa bu istiğfar da tabii ki sadece dil ile yapılmış olarak kalır. Esas anlamda olan nedir? Günahlarımızdan hem vazgeçmeye niyet etmek, çalışmak ve dilimizde de sürekli istiğfar, estağfirullah el-azim demek. Subhanallah ve bihamdihi subhanallah el-azim. Hiçbir şey diyemiyorsunuz, Subhanallah deyin. Gezdiğiniz yerde Subhanallah deyin, estağfirullah deyin, elhamdülillah deyin mesela. Bunlar bakın Nasr Suresi <clears throat> yeni gelen arkadaşlar için son sure-i şerif, İslam dininde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son nazil olan, bütün olarak nazil olan son sure-i şerif ve burada emredilen nedir? Emirdir bunlar. Fesebbih, tesbih et, bihamdi rabbike, hamd et Rabbini ve vestağfirhu ve istiğfar et. Üç tane şey arkadaşlar. Yani İslam'ın bize son emri neymiş? Tesbih edeceğiz, hamd edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Son emri olduğunu niye söylüyoruz? Çünkü son inen sure-i şerif Nasr suresi olduğu için. Bu yukarıda anlattığı şeyler de işte fetih, yardım, Allah'ın yardımı, nimetleri de onlara bir karşılık olarak demek ki bir iyi şey olduğu zaman, iyi bir nimetle rızıklandırıldığımız, nimetlendirildiğimiz zaman, bu sadece yiyecek değil, rızık tabi her şey rızık oluyor, bahsetmiştik daha önceleri. Ne yapacağız? Ona tesbih, hamd ve istiğfar içerisinde Allah'a şükretmemiz gerektiğini anlamış oluyoruz. Evet. İnnehu kâne tevvâba, muhakkak o <clears throat> yani Allah tövbeleri çok kabul edendir. Yani bizim işte çok günahımız var, bu kadar günahla artık benden bir adam olmaz, bir şey olmaz falan düşüncesi zaten İslam'da böyle bir düşüncenin, böyle bir söylemin yeri yok. Çünkü Allah'tan hiçbir zaman ümit kesilmez. Allah'tan ümidi sadece kafirler keser. Rabbimizin tövbe kapısı son zamana kadar, son nefesimize kadar her zaman açıktır. Ama sıkıntı şu ki biz ne zaman son nefesimizin olduğunu vereceğimizi bilmiyoruz. Bu her an olabilir. O yüzden mesela şu anda bunları bak konuşuyoruz, oturuyoruz. Buradan masadan kalkacağımıza bir garantimiz yok. Hiçbirimizin hiçbir zaman için garantimiz yok. Dolayısıyla her zaman tövbe içerisinde olmak, her zaman yani yönümüz Allah'a dönük olmalı arkadaşlar. Kalbimiz, yüreğimiz hep Allah'la bağ halinde olmalı. O bağı kopardığımız zaman işte bizim için sıkıntı. Yani Allah Teala bize buyuruyor, tesbih et, işte hamd et, başka şeyler yap, namaz kıl. Bunlara Allah'ın ihtiyacı yok. Yani Allah bunları yapın da bana lazım diye söylemiyor bize. Onun için emretmiyor.
Bizim için bunlar. Bizim temizlenmemiz için. Bizim güzel haller içerisinde olmamız için ve ebedi hayatı kazanabilmemiz için bunlar formüller arkadaşlar. Tutulacak yollar. Allah-u Teala bu yolları bizim için bize söylüyor. Ve tövbe kapısı her zaman açık. Hiçbir günahımız büyük bilmem ne deyip de ümitsizliğe kapılmayacağız. Ne yapacağız? Günah işledik, arkasından hemen tövbe edeceğiz. Günah işledik, tövbe. Günah işliyor, ediyorum, bir daha günah işliyorum. Ama insan olmamızın özelliği bu. Yani Allah-u Teala bizi insan olarak yaratmış, günahkar ve nisyankar, yani unutan bir varlık olarak yaratmış. Unutuyoruz. Nefsimiz var, şeytan var, çevresel faktörler var. Dolayısıyla hep günahlara açık bir haldeyiz. Bunlardan kaçınmaya çalışmak boynumuzun borcu. Kaçınmaya çalışmakla birlikte yaptığımız zaman, işlediğimiz zaman hemen arkasından tövbe etmemiz gerekiyor. Evet, sadakallahu lazim. Bugünkü sure-i şerifimizde bu mübarek sureydi. İnşallah yarın Tebbet suresi. Bunu okuyup anlamaya çalışırız. Rabbim nasip ederse. Peki. Allah'a emanet olun. Yarın sabah sahurvakti tekrar görüşmek üzere.